Herkese merhaba dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar dokuz on gün önce buzağlara iç ve dış parazit iğnesi yapmıştık. Siz de sormuştunuz iğnenin ismi ne, nasıl vurmalıyız falan diye. Genel olarak arkadaşlar şimdi parazit e, iğnesi hakkında konuşacağız. E, ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ilacın ismi arkadaşlar Avromec Fake. Şimdi arkadaşlar Avromec Fake iç ve dış parazit iğnesi. Ee, burada okunanı size söylüyorum. Sığırlarda karaciğer kelebekleri ve arkadaşlar iç ve parazit, iç ve dış parazitlerinde arkadaşlar geniş kullanımlı bir e, spektrumlu antiparazit ilacıdır. Yani bu ilaçla hem iç ve hem de dış arkadaşlar e, parazit iğnesini vurmuş oluyorsunuz. Şimdi parazit iğnesi çok sayıda var. Hapları var, iğneleri var. E, biz bunu kullanıyoruz. Gayet de kullanışlı bir ilaç. Şimdi diğer haplar arkadaşlar kullandığımızda maliyeti daha da yüksek. Yani hapın maliyeti bu iğneden daha da yüksek arkadaşlar. Bu iğneden buzağı başı bu dört tane buzağıya üçer gram vuruyoruz. Büyük buzağlar arkadaşlar dörder gram. Genellikle zaten yüz ve iki yüz kilo arasında olan hayvanlara dört gram. elli ile yüz kilo olan hayvanlarda arkadaşlar üç gram vurulma şeyi var arkadaşlar. Zaten ilacı da aldığınızda ilacın üzerinde de reçetesinde arkadaşlar yazıyor. Hem karaciğer kelebeklerini hem de arkadaşlar işte bit, uyuz bunlarla e, mücadele etmek için kullanılan bir ilaç. Vurduğumuz ertesi gün arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi zaten hayvanlar iç, e, kurtlu olan hayvanlar arkadaşlar kurtlarını atmaya başladı. Şimdi yarın bir daha vuracağız. Bakalım yarın vurduğumuzda e, tekrardan kurt atımı olacak mı? İki defa vurmanızda fayda var. Birincisi arkadaşlar içindeki kurtları atıyor. İkincisi arkadaşlar içinde eğer ki kurtların yumurtası varsa tekrardan onlar oluşuyor. Onları da atmasını ikinci aşı arkadaşlar e, mücadele ediyor. Yani ikinci aşı gerçekten önemli. İki defa vurmanız e, gerekiyor. Tek aşıyla arkadaşlar birazını atar, birazını atamaz. Bilmiyorum, çoğunuz belki bu ilaçlar kullanıyordur. Belki de daha ilk defa kullanacaksınızdır. Gayet kullanışlı bir ilaç. Tabii ki veteriner hekiminize de yani danışabilirsiniz. Ee, bu ilaç mı daha iyi, daha iyisi var mı? Ya da bulundu. Gerçi tüm veterinerde bu ilaçlar bulunur ama bulabilirseniz kullanırsanız arkadaşlar iyi olur yani. Kötü bir ilaç değil. Bir de bunun arkadaşlar çok çeşidi var. Bir Avromec Fake var, bir Avromec var sadece. Ivomec de diyorlar genellikle. Ee, Avromec Fake karaciğer kelebeklerinde dahil. Ee, şimdi burada Latince harfler de vardı. Şimdi onları söylesem de anlamazsınız. Ben de fazla anlamıyorum.
Sadece arkadaşlar karaciğer kelebekleri ve iç ve dış parazitlerinde kullanılıyormuş. Hem kurt hem de arkadaşlar bit, yani uyuzluk, bunlar hakkında e, kullanılan bir ilaç. Yarın da vuracağız. Bir de şöyle bir şey var. E, deriye mi vuruyor yoksa ete mi vuruluyor? Sadece arkadaşlar hop dur. Sadece deri altı, yani ete vurulmuyor arkadaşlar. Sadece deri altı vuruluyor. Şimdi deri altını nereden vurabilirsiniz? Sırt bölgesinden vurabilirsiniz eğer ki vurabilirseniz. İki kişi vurmanızda fayda var. Birisi sağlam tutacak, diğeri de vuracak. Tek kişi arkadaşlar zorlanıyor. Şimdi şu sırt bölgesinden vurabilirsiniz hayvanın. Ee, kaburga tarafından vurabilirsiniz. Yani kaburga ve arkadaşlar sırt bölgesinden e, deri altı uygulaması en doğru bölgeler. Boyun tarafı genellikle hop hop genellikle arkadaşlar et, ete vurulan bölgedir. Yani boyun tarafından e, bence vurmayın. Çünkü yanlış vurduğunuzda bu boyun tarafı arkadaşlar biraz şişiyor. Yani ya kaburga tarafından vurun ya da arkadaşlar sırt tarafından. Sırt tarafından vurabiliyorsanız en iyi bölgelerden biridir. Vurabilirsiniz. Sadece deri altı bu arada, unutmayın. Ete vurursanız sıkıntılar yaşanabilir belki. Şişmeler falan. Ee, bu şekilde arkadaşlar merak edenler için anlattık, paylaştık. Parazit iğnesi Avromecfac. Siz de kullandıysanız ya da ilk defa kullanıyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ilaç hakkında bilginizi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalda abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.